Kazakistan'da bugün Şükran Günü. Şükran Günü Kazakistan'a 1930'larda sürgün edilen halkların Kazak halkıyla kaynaşıp kardeş olanların şükranlarını iletme günü olarak biliniyor. Güzel Zaytova bizi bekliyor Astana'da. Dönelim, ayrıntılar alalım ondan.
Evet, Coşkun Özen, Kazakistan'da bugün Şükran Günü, sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev Şükran Günü dolayısıyla bir kutlama mesajı yayımladı. Kutlama mesajında Tokayev bugünün Kazakların milli kimliğine derin kök salmış kalıcı dostluk, iyilik ve dayanışma değerlerinin göstergesi olduğunu belirtti. Şükran Günü halkımızın çok zor zamanlarda birlik ve beraberliği kurduğunu, yüksek hümanist ideallere bağlı kaldığını, her zaman merhamet ve şefkat gösterdiğini hatırlatır. Bugün ülkemizde benzeri görülmemiş küresel zorluklar ve büyük çaplı dönüşümler bağlamında ortak bir gelecek için her vatandaşın karşılıklı desteği ve sorumluluğu ayrı bir önem taşımaktadır. Şükran Günü'nde vatandaşlara dürüst çalışmaları ve vatansever olmalarından dolayı içten şükranlarımı sunmak istiyorum ifadesine yer verdi Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev kutlama mesajında. Öte yandan Tokayev ulusal birliği güçlendirerek her türlü zorluğun üstesinden gelebileceklerini ve adil bir Kazakistan inşa edebileceklerine yönelik inançlarını, yani buna inandığını da kaydetti. 18 Ocak 2016 tarihinde Kazakistan hükümeti tarafından alınan kararla 1 Mart Kazakistan'da resmi olarak Şükran Günü olarak kutlanmaya başlandı. Bugün Şükran Günü Kazakistan'a sizin de ifade ettiğiniz gibi 1930'larda sürgün edilen halkların Kazak halkıyla kaynaşıp kardeş olanların şükranlarını iletme günü olarak biliniyor ve bugün de Kazakistanlılar birlik ve beraberlik, huzur dolu bir yaşam ve bunu muhafaza etmek için dostluk nişanesi olarak birbirlerine şükranlarını sunuyorlar. Ayrıca Şükran Günü kapsamında ülke genelinde çeşitli kültür, spor ve eğitim etkinlikleri de düzenlenmekte. Kazakistan başkenti Astana'da da bu tür etkinlikler bugün düzenleniyor diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.
Evet, Kazakistan'ın Şükran Günü'nü biz de TRT Avaz ailesi olarak buradan kutlayalım. Teşekkür edelim Güzel Zaytova'ya sevgili seyirciler.